Gaziantep'te açılan TechDem Teknoloji Deneyim Merkezi vatandaşların büyük ilgisiyle karşılandı. Geniş ürün yelpazesi ve yenilikçi çözümleriyle dikkat çeken merkezde akıllı yaşam alanlarından tarım teknolojilerine kadar birçok alanda son teknoloji ürünler tanıtıldı. Ziyaretçilerin ilgi odağı olan yerli üretim akıllı tezgah markası Dexcook, porselen taş yüzeyinde pişirme, soğutma ve kablosuz şarj özelliklerini tek yüzeyde sunarak konforlu kullanım sağlıyor. Topraksız tarım markası Ubikro ise yüzde doksan su tasarrufu sağlayan, pestisitsiz üretimi mümkün kılan sistemiyle öne çıktı. Kullanıcılar tüm üretim sürecini mobil uygulama üzerinden takip edebiliyor. Açılışta konuşan yüksek iç mimar İsmet Aydın şunları söyledi.
Burası Teknoloji Deneyim Merkezi, TechDem adı altında. Burada biz akıllı tezgahlar yapıyoruz. Gizli indüksiyon sistemi dediğimiz akıllı sehpa, akıllı masa ve akıllı adalar yapıyoruz. Bir diğer ürünümüz topraksız tarım. Topraksız tarım aslında tohumdan hasata kadar olan hiçbir sürece müdahil olmadan telefondan yönetebiliyorsunuz. Bir diğer ürünümüz EcoFlow. EcoFlow'da da aslında tamamen yenilenebilir enerji kaynağı dediğimiz mikro invertörlerin olduğu kompakt bir sistem. Bizim buradaki amacımız insan hayatını kolaylaştırmak ve mimari açıdan insanlara konfor sağlamak.
Topraksız tarımın avantajlarını anlatan Efe Aksu şu şekilde konuştu. TechDem, teknolojiyi yakından deneyimlemek isteyen herkese kapılarını açtı.
Proje olarak yola şöyle çıktık. Bu Ar-Ge çalışmasını aslında besinlerimizin bozulmasına istinaden yapmaya başladık. Tarım e, gittikçe zor hale gelmeye başladı ve özellikle de maliyetler yükseldi. Bundan dolayı biz aslında insanların evinde zirai ilaç kullanmadan e, çok daha sağlıklı, besin değeri çok yüksek ve aroması çok yüksek bitkiler yetiştirmesine elverişli bir sistem yapıyoruz. Bu artık bizim vizyonumuza göre bu artık beş yıl içinde herkesin evinde belki buzdolabı gibi, belki e, bir hani herhangi bir elektronik aynen e, cihaz gibi herkesin evinde olacak ve herkes sağlıklı besinle yiyecek diye düşünüyoruz.
Gaziantep'i herkes bilir. Gastronomisiyle, kültürüyle, sanatıyla iddialı bir şehir. Bundan sonraki iddiamız da artık teknolojisiyle, yeni sistemleriyle iddialı bir şehir olma yolunda bir adım atıyoruz. Çok mutluyuz, gururluyuz. Gaziantep Türkiye'nin en önemli mutfağına sahip bir şehir. Biz bununla övünüyoruz. Ben bugün aldığım bilgilerle de bunu gördüm. Türkiye'de ilk defa yerli ve milli bir tasarımla üretilen teknolojik ürünler ilk defa Gaziantep'te ilk şubesi açılıyor. Bundan sonraki daha büyük gelişmelerle inşallah yine birlikte olmak istiyoruz. Ben emek, emeği geçen, bu iş yerinin kuruluşunda çalışan, emek veren, özellikle tasarımları geliştiren mühendisler başta olmak üzere tüm herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu iş yerinin şehrimize, ilçemize ve bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum inşallah. Bereketli olsun.